Değerli kardeşlerim, dünyanın günleri kısa, uzun değil. Vakitler geçiyor, zaman geçiyor. Her gün, her dakika, her saniye ölüme daha da çok yaklaşıyorsun. İnsanlar aslında her saate baktıklarında ömrümden biraz daha gitti, biraz daha ölüme yaklaşım demiş olsalar, kendilerini bu şekilde kalplerini ayık tutmuş olsalar, gaflette olmasalar ne kadar çok ahiretler için çaba sarf ederler. Ahiret için çaba sarf etmek için illa birinin ölüm haberini duymak gerekmiyor. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de, ayet-i kerimede ölümün herkesin başına geleceğini haber veriyor. Kullu nefsin zâikatil mevt, zâikatul mevt diye buyuruyor Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de. Her nefis muhakkak ki ölümü tadacaktır. Her nefis muhakkak ki ölümü tadacaktır. Bu dünyada yaşayan herkese ölüm uğrayacaktır. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam alemlere rahmet olarak gönderilmiş, yaratılmışların en faziletlisi. Peygamber Efendimiz hakkında Allahu Teala buyuruyor ki, sen ölürsün de onlar baki mi kalırlar? Resulullah bile vefat etti. Bu dünyayı terk etti. Bu dünya aslında çok özel bir şey değil, güzel bir şey değil. Bu dünyanın hiç kıymeti yok. Dünya aynı süslü bir gelin gibi. Nasıl gelin düğün gününde, evlendiği günde, gelin olduğu günde insanlar ona hayranlıkla bakarsa, herkes onu görmek ister, herkes onun yanına gitmek ister. Herkes ona hayran kalmış bir vaziyette onu takip eder, geldi mi gelmedi mi diye onu sorarsa, düğünü gelip geçtikten sonra, o gelin olup gittikten sonra herkes gibi aynı böyle sade olduğu vakitlerde kimse ona tenezzül edip bakmadığı günler de geliyor tabii ki. Aynı düğün günündeki gelin gibi dünya fani olacak, yok olup gidecek. Bu dünya hiç kimseye kalmayacak. Kimsenin olmayacak. Herkes bu dünyayı terk edecek. Büyük, küçük, yaşlı, genç fark etmeden Allahu Teala ahiretine hazırlanan kullardan olmayı bizlere nasip eylesin. Bunun için çalışıp bunun için gayret eden kullardan olmayı nasip eylesin. Allah'ın rızası peşinde koşan kullardan olmayı bizlere nasip eylesin. İnsanların rızası değil, Allah'ın rızasını kazanmaya çalışanlardan olmayı nasip eylesin. Kim olursa olsun, nerede olursa olsun, makamı mevkisi ne olursa olsun, o kişiye karşı eğer yanlış bir şey söylüyorsa, hakkı söyleyen, hakkı savunan kimselerden olmayı bizlere nasip eylesin. Hakkı savunanlardan olmaz isek, hakkı öğreten kimselerden olmaz isek, sen çekilirsen, ben çekilirsem bu dini kim müdafaa edecek, kim koruyacak?
Elbette ki dini müdafaa eden, koruyacak olan insanlar da olacak ama sen bu gemide kürek sallayanlardan olmaya bak. Bu gemiye binip de kürek sallayanlardan olmaya bak. Allahu Teala hepimize nasip eylesin. Bakın değerli kardeşlerim, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Ya eyyühellezine amenu qu enfusakum ve ehlikum nara diye buyuruyor. Ey iman edenler, kendinizi ve ehlinizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyunuz diye bildiriyor Allahu Teala. Yani kendimizi ve ailemizi ateşten korumak için gayret etmeliyiz. Kendimizi ve ailemizi ateşten koruyan kimselerden olmak için kendimizi ve ailemizi ateşe götürecek olan şeyleri öğrenmemiz gerekiyor. Cennete götürecek olan şeyleri öğrenmemiz gerekiyor. Hayrı öğrenmeliyiz yerine getirmek için, şerri öğrenmeliyiz ki ondan uzak durmak için. Farzları yerine getirmek ve haramlardan sakınmak için gayretli olmalıyız. Allahu Teala bizlere bu gayreti versin. Hepimizin bir dünya telaşı var. Hepimizin bir dünya telaşı var. Kimimiz işte çocuk evlendiriyor, kimimiz ev yaptırıyor, kimimiz işte ne bileyim çeyiz hazırlıyor, kimimiz kapısının önünü temizliyor, evinin içini temizliyor, çamaşırlarını hallediyor, ütüsünü yapıyor. Her türlü dünya meşgalesiyle meşgulüz. Öyle ki bazı insanların evlerinde o kadar çok çamaşır var ki onu yıkamaktan, temizlemekten, ütüleyip asmaktan, yıkamaktan, temizlemekten, ütüleyip asmaktan başka bir iş yapamıyor. Sırf bunun için evinde birini görevlendiriyor. Neden? Evindeki kıyafetlerini yıkayıp, temizleyip asması için ya da bunun için bir işçi tutuyor. O kadar çok ki, o kadar fazla ki, hepimizin o kadar eşyası var ki, dolaplarımızdaki yiyecekler o kadar çok ki yani sıra gelmeden kurtlanıyor veyahut da kötü oluyor, atılabiliyor. Ya da meyveler o kadar çok ki, o kadar çok meyve çeşitleri var ki dikkat edilmediği zaman çürüyor ve atılıyor, ziyan oluyor, gidiyor. Ve her birimizin dolapları ağzına kadar dolu. Ve benim evimde yemek yok, benim evimde yiyecek kalmadı, gideyim de pazara biraz alışveriş yapayım ya da çarşıya gideyim de biraz bir şeyler alayım diye söyleyen kimsenin evine gitsen bir aylık, 2 aylık yemek vardır. En az 2 aylık yemek vardır. Neden? Unun yok mu? Var. Suyun yok mu? Var. O kadar çok sen ondan ekmek yapabilirsin ki. Yapıp pişirip yiyebilirsin ki. Tuzun yok mu? Var. Yağın yok mu? Var. Her türlü yiyecekler var. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz ardımızda. Eskiden kralların yaşadığı hayattan daha Daha nasıl diyeyim size lüks hayat yaşıyoruz. Kralın hangi bir tanesi duvara dokunduğu zaman evi aydınlanıyordu? Öyle ışıklar var ki geçtiğimiz zaman biz hiçbir yere dokunmamız bile gerekmiyor. Bizi görüyor sensörlü, bizi görüyor ve yanıyor. Düşünsenize, ya da öyle musluklarımız var ki artık elimizi önüne tuttuğumuz zaman musluktan su akıyor. Ellerimizi yıkıyoruz. Hatta kapatmamıza gerek yok. Elimizi çektiğimiz zaman musluktaki su kesiliyor. Allahu Teala ibret almayı nasip eylesin. Allahu Teala ibret almayı nasip eylesin. Halbuki üç günlük dünya, üç günlük dünya yaşayacaktık. Burayı bir fırsat bilip burada ahiretimiz için gerekli olan amelleri yapıp yaptığımız hayırlı amelleri toplayıp toparlayıp gidecektik. Ne oldu? Kala kaldık. Nasıl kala kaldık? Yani ne yaptık? Ne yaptı bazı kardeşler? Öyle diyeyim. Ne yaptı bazı kardeşler? Bu dünyanın gelip geçici olduğunu unuttular. Bu dünyanın gelip geçici olduğunu unuttular. Dünya için kavga ettiler. Makam için kavga ettiler. Bana sen öyle dedin, böyle dedin diyerek ufacık şeyleri bahane edip kavga ettiler. Birbirlerine küstüler, kırıldılar, sevmediler, saymadılar. Sırt çevirdiler, yüz çevirdiler. Üç günlük dünya için sadece dünyalık sebeplerden dolayı, bu ahiretlik bir sebep değil. Ahireti için yüz çevirmedi. Dünyalık için yüz çevirdi. Bakın değerli kardeşlerim, bunu size hatırlatmak istiyorum. Yeri gelinmişken zikretmek istiyorum. Çok çabuk kırılmak iyi bir huy değil. Çok çabuk öfkelenmek, sinirlenmek de iyi bir huy değil. Varsa değerli kardeşlerim sizde böyle bir huy, aman ha, o huydan kurtulmak için elinizden geleni yapın. Onun için çok çaba sarf edin, gayret edin. Elinizden geleni yapın. Ne için elinizden geleni yapın? Çok çabuk kırılıyorsanız, çok çabuk sinirleniyor ya da öfkeleniyorsanız bundan uzaklaşmak için elinizden geleni yapın. Öfkelendiğinde hatırla. Peki ne yapabilirim? Muhakkak Peygamber Efendimizin hadis-i şerifini hatırla. Biri onun yanına geldi, Resulullah'ın yanına ve dedi ki bana nasihat et ya Resulallah. Bana bir nasihat et. Peygamber Efendimiz buyurdu ki la tagdab, öfkelenme. Yine Peygamber Efendimiz buyurdu ki o kimse bana nasihat et ya Resulallah. Dedi ki la tagdab. Üçüncü sefer yine nasihati sorduğunda yine Resulullah dedi ki la tagdab, öfkelenme. Öfkelenme, sinirlenme. Dünyalık işler için sinirlenme. Birine bir iş verdin ya da birinin bir şey yapmasını istedin. İstediğin gibi olmadı. Hemen sinirlendiğini belli etme. Hemen rahatsız olduğunu belli etme. Belki içten sinirlenmiş olabilirsin, rahatsızlanmış olabilirsin. Sakin ol. Sabır çünkü ilk toslamada. Sabırlı olacaksın.
Öfkelenmemek için, sinirlenmemek için sabra ihtiyacın var. Sabırlı olabilmek için de, sabırlı olmak da bir sabır meselesi. Yine sabra ihtiyacın var. Dikkat etmen lazım. Kendini frenlemen lazım. Nefsine hakim olman lazım. Nasıl? Bazı şeyler nefsini zaten kırman gerekiyor. Birçok şeyde nefis yenilmesi gerekiyor ki onu terbiye edebilesin. Ben başaramıyorum, ben yapamıyorum diyorsan o zaman bak bakayım sen nefsini dizginlemeye çalışıyor musun? Sen nefsine terbiyeyi, edebi verdin mi? Ya da onu hiç her istediğinden vazgeçirmek için gayret ettin mi? İstediklerini, isteklerine karşı koydun mu? Yoksa her istediğini verdin mi? Ne yaptın? Eğer her istediğini veriyorsan değerli kardeşim, o zaman sen onu edeplendirmedin. Sen nefsine hakim olmadın. Nefsin sana hakim olmuş. Artık her istediğini sana yaptırıyor. Böyle olursan o zaman sinirlendiğinde, öfkelendiğinde öfkeni belli edersin. Karşıdakine hissettirirsin. Ya bağırırsın ya döversin. Bazıları da subhanallah sövebiliyorlar, kötü konuşabiliyorlar, lanet okuyabiliyorlar, bela okuyabiliyorlar. Hem de kendi yavrularına, can parçalarına, ciğerparelerine okuyabiliyorlar. Allahu Teala bizleri öyle kadınlardan olmaktan muhafaza eylesin. Ve bazı insanlar da kendilerine, nefislerine o terbiyeyi vermedikleri için günah bataklıklarına düşmüşler. Günah çukurlarına düşmüşler. Öyle ki günahı işliyorlar, günahı işliyorlar ve artık utanmıyorlar o günahı işlemekten. Kişi günahı işlediği vakit Peygamber Efendimiz ne buyurdu? Ettaibu minez-zenbi kemen lâ zenbe leh. Hemen tövbe etsin. Çünkü ne buyurdu Resulullah mana olarak? Günahına tövbe eden sanki o günahı hiç işlememiş gibidir. O halde değerli kardeşlerim, iş nerede? Sabırlı olmakta, farzları yerine getirmekte, haramlardan sakınmakta, günah işlediysen de hemen anında tövbe edeceksin. Günahları işledikçe işledikçe artık günahlara alışıyor kişi. Subhanallah. Günahlara alışıyor ve artık inandığı gibi yaşamıyor, yaşadığı gibi inanmaya başlıyor. Öyle ortamlar, öyle insanlarla karşılaşıyor ki çekinmiyor onların yanında. Yani Allah'tan korktuğunu unutuyor ve kuldan da daha artık utanmıyor, Allah'tan da utanmıyor. Ne yapıyor? Günahlara dalıyor, dalıyor ve devam ediyor. Ve sonunda o dalmış olduğu günahlar onu cehenneme götürüyor. Allah bizleri muhafaza eylesin. Allah sizleri muhafaza eylesin. Yavrularımızı korusun. Bizleri azapsız cennete giren kullarından eylesin. Bunun için de kalbin ayık olması lazım değerli kardeşim.
Her gün 40 sefer Ya Hayyu Ya Kayyum La ilahe illa ent de. Bir kişiye Peygamber Efendimiz rüyasında kalbinin ayık uyanık olması için bunu söylemesini tavsiye etmişti. 40 sefer. Ne diyecek? Ya Hayyu Ya Kayyum La ilahe illa ent. Ey hay olan, diri olan, ey kayyum olan, yani hiçbir şeye muhtaç olmayan, her şeyin ve herkesin kendisine muhtaç olduğu Rabbim, senden başka ilah yoktur. La ilahe illa ente. La ilahe illa ente. Senden başka ilah yoktur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesi bizim başımızın tacıdır. Biz onu alıp başımıza koymalıyız ve o tavsiye doğrultusunda yaşamalıyız. Onun nasihatlerine uymalıyız. Onun emirlerini yerine getirmeliyiz. Yasaklarını öğrenmeliyiz. Hadislerini dinlemeliyiz. Allahu Teala'nın bildirmiş olduğu ayetleri öğrenmeliyiz. Manaları, açıklamaları nelerdir? O sohbetlere katılmalıyız. Onları öğrenip hemen öğrendiklerimizi aynı sahabiler gibi, zamanında sahabilerin yaptığı gibi duyduğumuzu hemen âmennâ ve saddakna, duyduk, inandık ve tasdik ettik, kabul ettik deyip hemen yerine getirmeliyiz. Biz zaten Kur'an'ın tamamına iman ettik. Tümüne iman ettik. Ve bildirilen ayetlerde bildirilen emirleri de eğer yavaş yavaş zamanla zamanla öğreniliyorsa ne yapmamız gerekiyor? Muhakkak o öğrendiğimiz emirleri yerine getirmek için ve yasakladığı şeylerden de uzak durmak için hemen gayretlenmemiz gerekiyor. Sahabiler böyle yaptığı için 25 yılın içerisinde Çin'den Fas'a kadar İslamiyet'i yaydılar ve İslam'ın diyorlar ya, yani İslam topraklarını yeryüzünde yaydılar. İslam'ın hakim olduğu toprağı yaydılar. Ve orada insanların İslam'a girmesine huylarıyla ve onların yaşantılarıyla, güzel ahlaklarıyla, örnek davranışlarıyla sebep oldular. Bizler de aynısını yapmalıyız değerli kardeşlerim. Bizler sebebiyle insanlar huylarımızı görerek, ahlakımızı görerek İslam'ı sevmeli. Bazı insanlar diyor ki, bazı yeni İslam'a girmiş olan kimseler diyorlar ki, biz Müslümanların hayatlarını gördüğümüz zaman, bazı Müslümanların yaşayışlarını gördüğümüz zaman İslam'ı araştırma şeyimiz gelmedi, yani ihtiyacı hissetmedik. Çünkü yani İslam bir şey katmadı onlara diye düşündük. Sonra zamanla zamanla bazı İslam'ı yaşayan kimseleri gördükçe İslam'a merakımız arttı. Ya da İslam hakkında artık yazılanlar, çizilenler, haberler oldukça onu araştırma ihtiyacı hissettik. Ve araştırdıktan sonra anladık ki o yalnızca tek olan hak dindir, biliyorsunuz. Seyyide Nefise Hazretlerini hatırlayın. Hani Seyyide Nefise Hazretleri ne birisi Gayrimüslim olan bir komşusu vardı da yavrusu da kötürümdü. Ona kızını emanet etmişti. Demişti ki ben bir yere gidip geleceğim ya Seyyide Nefise. Lütfen benim kızıma dikkat eder misin demişti. Ve onu Seyyide Nefise'nin yanına bırakmıştı. Ve Seyyide Nefise abdest aldığında onun abdest azalarından dökülen suyu acaba bacaklarıma sürsem benim bacaklarım şifa bulur mu diye düşündü o kötürüm olan gayrimüslim kız. Ve çünkü duymuştu Seyyide Nefise'nin işte ettiği duaların kabul olduğunu, onun elinin, evinin, yerinin, yurdunun bereketli olduğunu, onun içtiği suyun bereketli olduğunu. Bunlardan hep haberlerini alıyorlardı, duyuyorlardı, duyuyordu. Bu sefer komşusu işte kızı oraya emanet edince Seyyide Nefise'nin yanına, Seyyide Nefise abdest aldığında abdest azalarından, bahçede abdest azalarından dökülen suyu alıp bacaklarına sürdüğünde birdenbire bacaklarına can geldiğini hissetti ve ayağa kalktı. Ve annesi kötürüm olan kızını pazardan sonra ayakta duruyor vaziyette karşıladı döndükten sonra. Ve bu sebeple dedi ki bu din ancak hak dindir. Ve İslam'a girme niyetiyle kelime-i şehadeti getirdi ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyerek İslam dinine girdi. Onlar yaşadılar. Yaşadıkları sebebiyle Allah o evliya saliha kullara ikram etti. O ikramlar sebebiyle etraftaki insanlar da bu ikramdan nasiplerini aldılar. Allah bizlere onları örnek almayı, en azından onlara gıpta ederek yaşamayı nasip eylesin. Bazı kardeşlerimiz subhanallah bu hayatları dinlemekten bile yoksun. Yani onların hayatlarını duymuyorlar bile. Onlara yakınlaşmamışlar. Ne kadar çok evliyaların, salihlerin, salihaların hayatlarını duysak biz onlara sanki onlarla birlikte yaşamış gibi yakınlaşıyoruz. Onlara yakın oluyoruz. Kalplerimiz zaten yaklaşıyor ve manevi bakımdan da yaklaşıyoruz. Sanki onların zamanında yaşamış ve onları görmüş, onlarla birlikte yaşamış gibi oluyoruz. Bazılarının nasıl yediğini, nasıl içtiğini, nasıl yürüdüğünü bile biliyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında yaşayan sahabilerin Peygamber Efendimiz'e olan hürmetlerini, Peygamber Efendimiz'e olan aşklarını, nasıl davrandığını, bunların hepsini duyduğumuz zaman sanki onlarla birlikte yaşamış gibi hissediyoruz. Öyle değil mi? Sizler için de öyledir. Enes bin Malik veyahut da Mus'ab bin Umeyr, bunlar hep böyle gerçekten yüzlerini de görüp yani merak ettiğim kimseler. Ebu Bekir radıyallahu anhu, Ömer radıyallahu anhu, Osman radıyallahu anhu, Ali radıyallahu anhu ve diğer sahabiler. Bazı akrabalarımız var. Belki akrabalarımızdan kimseleri o kadar tanımıyoruz bu sahabileri tanıdığımız kadar. Yani uzaktan olan akrabalarımız var. Kendi kanımızdan, canımızdan belki onları o kadar tanımıyoruz. Biz bu kimselerin hayatlarını kendimize örnek almışız ve onların hayatları bizler için değerli. Kimi 50 sene, kimi 60 sene, kimi 40 sene, kimi 70 sene, kimi 100 sene belki yaşadı ve vefat ettiler ve o kadar cevherler, mücevherler bıraktılar ki bizlere. Onları topla topla bitmez değerli kardeşim. Bunun kıymetini bilelim. Bunun kıymetini bilerek yaşayalım ne olur. Yani hayat gelip geçiyor. Hayatın kıymetini bilelim. Bizler bize verilen bu güzel nimetlerin, imanın, İslam'ın kıymetini bilelim. Peygamber Efendimiz'e ümmet olmanın kıymetini bilelim. Müslüman olmanın kıymetini bilelim. Yani bunlar o kadar çok değerli şeyler ki bu bilinçle yaşayalım. Alnımız dik, böyle kalbimizde iman aşkıyla yürüyelim. Yürüdüğümüz zaman her gördüğümüz bir din kardeşimize imanın o lezzetini tattırmaya çalışalım. Yani bu gayrette yaşayalım. İslam'ın ne kadar güzel bir din olduğunu ve tek hak din olduğunu ve bu dini anlayınca, yaşayınca ahirette kurtuluşun olacağını çevremizdeki sevdiklerimize de bildirelim, anlatalım ve bunun ile de Rabbimizin rızasını bekleyelim. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmakta. Estaizu billah. Fe rabbike lenes'elennehum ecma'ine amma kânû ya'melûn. Ayetin manası Rabbinin hakkı için onların hepsini sorguya çekeceğiz. Yaptıkları işlerden onları sorumlu tutacağız. Dinâr el-İyyar ismiyle tanınan bir genç vardı değerli kardeşlerim. Bu gencin annesi saliha bir kadındı. Annesi ona nasihat ettiği halde o önceleri annesinin nasihatlerini kabul etmezdi. Günlerden bir gün yürürken bir mezarlığın önünden geçti ve mezarlığa uğradı. Yerde bir kemik gördü. O kemiği eline aldığında elinde aynı toprak gibi ufalandı. Bu bir insan kemiğiydi. Bunu görünce birden kendi kendine dedi ki, ya Dinar, senin bu gidişatın nereye? Namazın kıblesi Kabe biliyorsunuz. Duanın kıblesi ise semalar. Bu yüzden Dinar tövbe edip ellerini semaya açtı ve Allah'a yalvardı. Allah'ım, her şeyimi sana teslim ettim. Kabul et. Bütün hallerimi sana teslim ettim. Tövbemi kabul eyle. Bana rahmet eyle. Bana merhamet eyle ya Rabbi. Daha sonra evine annesinin yanına döndüğünde gördüğü o kemikten ibret alarak rengi değişmiş ve hali de değişmişti Dinar'ın.
Annesine dedi ki, ey annem, kaçan bir köleyi sahibi tutarsa ne yapar? Annesi dedi ki, ona kalın keçeden sert bir elbise giydirir. Kuru ekmek, ekşi yoğurt gibi lezzetsiz yemek yedirir. El ve ayaklarını da bağlar. Annesi bu cevabı verince Dinar dedi ki, ey annem, bana sert keçeden bir cübbe ver ve kaçan kölesine sahibi ne yapıyorsa aynısını bana yap ey annem. Annesi de aynı öyle yaptı. Ellerini ve ayaklarını bağladı. Gece olunca Dinar çok ağladı ve kendi kendine dedi ki, vay haline ya Dinar, cehennem ateşi karşısında dayanmaya kuvvetin var mı? Nasıl Allah'a karşı asi oldun? Nasıl Allah'ın yasak ettikleri şeyleri yaptın? Annesi onun bu halini görüp dedi ki, yavrum, kendine karşı biraz acı, biraz daha yumuşak ol. Acı kendine. Anne bırak beni dedi Dinar. Uzun günlerde rahata ermek için bu kısa günlerde yorulmayı isterim. Yarın uzun bir durağım olacak. O uzun günlerdeki rahatım için bırak da biraz yorulayım. Rabbime hesabımı verdiğimde bana ne emri verilecek? Cehenneme gir emri mi verilecek yoksa cennete gir emri mi verilecek? Ben bunu bilmiyorum. Annesi dedi ki, oğlum kendini biraz rahat ettir. Bırak kendini. Bu kadar sıkma kendini, rahat ettir. Ben dünyada rahat istemiyorum ey annem. Yarın hesap gününde insanlarla sürüldüğümüzde ben cehennemliklerle sürülsem, sen de cennetlik olsan düşünsene, düşünsene ne olur o zaman halim ey annem. Annesi onu bıraktı artık ve Dinar ağlamaya devam etti. Bazı gecelerde o az önce okuduğumuz ayeti tekrar ediyordu. Estaizu billah. Feve rabbike lenes'elennehum ecma'ine amma kânû ya'melûn. Rabbinin hakkı için onların hepsini sorguya çekeceğiz. Yaptıkları işlerden onları sorumlu tutacağız. Bayılıncaya kadar ağlardı. Bir seferinde yine bayılmıştı. Annesi ona seslendiğinde tahmin ettiğiniz gibi artık cevap veremiyordu. Annesi dedi ki, ey gözümün bebeği, sevgili yavrum, seninle nerede karşılaşacağız? Hafif bir ses ile dedi ki, ey annem, kıyamet gününde, kıyametin duraklarında beni göremezsen, beni cehennemin bekçisi Malik'e sor. Sonra derin bir nefes aldı ve ruhunu teslim etti Dinar.
Annesi onu yıkadı, kefenledi ve dışarıdaki insanlara seslenerek dedi ki: ey insanlar, gelin, gelin de ateş korkusundan ölenin cenaze namazını kılın. Evet, cehennem ateşinin korkusundan ölmüştü Dinar. Her taraftan insanlar geldiler, her taraftan. Rivayet eden alimler dediler ki öyle bir kalabalık bu zamana kadar hiç görülmemiş. Onu mezara koyduktan sonra bazı arkadaşları yattıklarında onu rüyalarında gördüler. Cennette üzerinde yeşil hulle ile yürüyor ve şu ayetleri okuyordu. فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Rabbinin hakkı için onların hepsini sorguya çekeceğiz. Yaptıkları işlerden onları sorumlu tutacağız. Ve yemin ederek şöyle diyordu. Allah beni sorguya çekti. Beni affetti. Tövbemi kabul etti. Bana rahmet etti. Bunu anneme haber verin. Değerli kardeşlerim, bizlere cennetten haber mi geldi? Bizlerin haberi mi var ki biz muhakkak azapsız cennete gideceğiz diye? Yok. O halde değerli kardeşlerim, ayık olalım. Cennete azapsız girebilmek için gayret edelim. Bizler Müslümanız elhamdülillah. Şüphe yok. İnşallah Müslüman olarak vefat eden muhakkak ki cennete girecek. Bunda şüphe yok. Bunu biliyoruz. Buna böyle iman ettik. Ama azap çekmeden önce mi? Yani azap çekmeden mi? Yoksa azabı çektikten sonra mı? Onu bilmiyoruz. Nasıl dayanacağız cehennem ateşine? O halde değerli kardeşlerim, ayık yaşayalım, kalbimiz ayık olsun. Sizlere son nasihat olarak 40 sefer Ya Hayyu Ya Kayyum La ilahe illa ent demeyi tavsiye ediyorum. Her gün, her gün bunu söyleyin. Ya Hayyu Ya Kayyum La ilahe illa ent. Kalbimiz gafil olmasın. Kalbimiz gafletten ayık olsun. Bunun için bunu her gün söyleyelim. Allahu Teala sizleri korusun, muhafaza eylesin.